Günaydın. Günaydın. <laughs> Kendi rahatlık alanımızın sınırları içinde yaşamak kolay ama sınırlı bir yaşamdır. Hayallerimizin sınırlarını aşana kadar rahatlık alanımız bizi sınırlar. Risk almamak bizi güvende kılar ama doyumlu kılmaz. Yaratıcı fikirler geliştirebilmek için sıradan görünen her şeye diğer insanlardan farklı bir gözle bakmak ve risk almak gerekiyor. Çünkü risksiz kazanmak, zafersiz kazanmaktır. Şunu hatırla. Yeteneklerini ve gerçek arzularını sessiz anlarda yüreğini dinleyerek keşfedersin. Karakterini fırtınalar içinde rotanı belirleyerek ve gemiyi limana getirerek güçlendirirsin. Bugün güne yüzünde keyifli bir tebessümle şu sözü yüksek sesle söyleyerek başla. Yüreğimde tuttuğum hayallerimi gerçekleştirecek içsel güce sahibim. Yarın buluşmak üzere sevginin cesaret verici gücüyle. Hoşça ol.